Bir bahar akşamı sen diye öldüm ben. Son gülü soldurup kalbime gömdüm ben. Aşk diye öldüm ben. Aşk diye öldüm ben. Bir bahar akşamı sen diye öldüm ben. İsmini susturup maziye gömdüm ben. Aşk diye öldüm ben. Aşk diye öldüm ben. Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Bir bahar akşamı aşk fani bir rüzgardı. Durmadı, kalmadı, bir nefesim kadardı. Senden sonrası mı vardı? Senden sonrası. Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı. Sana Sarıldım an yağmur duracaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Bir bahar akşamı sen diye öldüm ben. Aşk diye öldüm ben. Aşk diye öldüm ben. Bir bahar akşamı sen diye öldüm ben. Son gülü soldurup kalbime gömdüm ben. Aşk diye öldüm ben. Aşk diye öldüm ben. Bir bahar akşamı sen diye öldüm ben. İsmini susturup maziye gömdüm ben. Aşk diye öldüm ben. Aşk diye öldüm ben. Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Sana sarıldım an yağmur duracaktı. Bir bahar akşamı aşk fani bir rüzgardı. Durmadı, kalmadı, bir nefesim kadardı. Senden sonrası mı vardı? Senden sonrası. Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı.
Ne diyecektiniz bir de?
Sana sarıldım an yağmur duracaktı.
Öp hepsini hadi.
Sana Sarıldığım an yağmur duracaktı.
Pasta sizde kalsın kızlar. Bak Galatasaraylı öpüyorsun. <laughs>
Merhaba Seldoş. Tatlım, otuz beşinci yaşını kutluyorum şimdiden senin. Bu bana <laughs> dur güldürme beni. Bu bana çok büyük keyif veriyor. Sana nice otuz birli yaşlar demiştim yıllar önce, hatırlarsan. Şimdi de nice otuz beş yaşları diyorum, hep birlikte inşallah. Ee, biz ikimiz ortağı, suç ortağı sana video hazırlıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Şarkıda da kalbimin tek sahibine <laughs> şarkısını seçtik.
Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı.
Ay, daha düzgün bir şey bulmaya çalıştık ama maalesef indiremiyoruz. Bir boktan anladığımız yok.
Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı.
Olduğu kadar olmadığı kadar. Ee, ka- Kandil gecesi doğduğun için bu sene bir şey yapamayacağız.
Sana sarıldığım an yağmur duracaktı.
Bununla idare et tatlım. Sana bir New Balance almayı düşün.
Sana sarıldığım an yağmur duracaktı.
Artık nüvünü ne yaparsın? Ağzına mı sokarsın, ayağına mı giyersin, yoksa başka bir şeyler mi yaparsın, değil mi Gökhan'cığım?
Evet.
Yani burada arkadaşımız Gökhan, Arap sen içme devreye giriyor.
Bir bahar akşamı sen diye öldüm
Buyurun Gökhan Bey.
Canım benim.
ben.
Nice mutlu, sağlıklı yaşlara.
Aşk diye öldüm ben.
Seni çok seviyorum.
Oldu o zaman.
Aşk diye öldüm ben.
Bay bay.